Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Cümlede anlam konusuna daha önce başlayıp öznel ve nesnel cümleleri anlatmıştık. Şimdi de bu videomuzda cümlede anlam ilişkileri üzerinde duracağız. Cümlede anlam ilişkileri konusunun kapsamında hangi başlıklar var? Neden sonuç cümleleri, amaç sonuç cümleleri, koşul sonuç cümleleri ve karşılaştırma cümleleri. Yine bunları da anlamayan, karıştıran arkadaşlarımız varsa kendilerine faydalı olacak bir video olduğunu, bir kayıt olduğunu düşünüyorum. İnşallah herkes güzel bir şekilde faydalanır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Yine bu aslında neden sonuç, amaç sonuç, işte koşul sonuç, karşılaştırma cümleleri arkadaşlar bunlar yine bütün sınavlarda çıkan en az yani bir veyahut da iki tane sorunun geldiği, bazı sınavlarda hatta 2-3 soruda geçen konular. Mesela bazen direkt soruyorlar, bazen de yukarıdaki cümlelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. İşte neden sonuç cümlesi vardır, amaç sonuç cümlesine yer verilmiştir. İşte dördüncü cümlede bir koşula bağlılık vardır gibi sorular sorulabiliyor. O yüzden oldukça önemli bir konu. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, neden sonuç cümleleri arkadaşlar bir eylemin gerçekleşme nedenini ve buna bağlı olarak ortaya çıkan sonucun ne olduğunu ifade eden cümlelerdir. Yani bir neden var ve bu nedene bağlı meydana gelen bir sonuç var arkadaşlar. Ve biz zaten neden sonuç cümlelerinde sonuç kısmına neden diye soruyoruz. Aldığımız cevap da bizim o cümlenin neden kısmı oluyor. Neden sonuç cümlelerinde hem neden kısmında belirtilen iş hem de sonuç kısmında belirtilen iş gerçekleşmiştir. Arkadaşlar bakın burası önemli. Çünkü burası neden sonuç ile amaç sonuç arasındaki fark aslında. Birazdan amaç sonucu anlatırken de değineceğim. Bakın neden sonuç cümlelerinde hem neden kısmında belirtilen iş hem de sonuç kısmında belirtilen iş gerçekleşmiştir. Yani yağmur yağdığı için okula gidemedim. Bakın hem yağmur yağmış hem de okula gidememişim. Peki neden okula gidemedim? Yağmur yağdığı için. Burası neden? Sonuç okula gidemedim. Peki ne olmuş? Yağmur yağmış mı? Yağmış. Ben okula gidememişim. Evet gidememişim. Bakın ikisi de gerçekleşmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Cümleye neden sonuç anlamı katan bazı ifadeler vardır. Bu ifadeler arkadaşlar çünkü, nedeniyle, yüzünden, den dolayı, dığından, diğinden, dığı için, diği için, özellikle de arkadaşlar şu dığı için, diği için ifadesi çok fazla çıkar karşınıza neden sonuç cümlelerinde. Nasıl çıkar? İşte geldiği için, gittiği için, yaptığı için, söylediği için. Bakın bunların hepsi neden sonuç cümlesidir arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın.
Şimdi neden sonuç cümlesi örneklerini inceleyelim birlikte. Neden ve sonuç kısımlarını gösterelim. Çok yorulduğu için erken uyudu. Arkadaşlar sonuç kısmı neresi? Erken uyudu. Buraya ne diyorum? Sonuç. Peki neden erken uyudu? Bak buraya soruyorum. Diyorum ki neden erken uyudu diye soruyorum. Ne diyor bana? Çok yorulduğu için arkadaşlar. Dolayısıyla çok yorulduğu için burada nedir? Bu cümlenin nedenidir arkadaşlar. Buraya da ne diyor? Şuraya da neden diyoruz. Çiçekler, bakın burada ne görüyoruz bir de? The için, the için ifadesi burada bakın. Ve hem çok yorulmuş hem de erken uyumuş. Yani ikisi de gerçekleşmiş. Çiçekler bir haftadır sulanmadığından solmuş. Peki sonuç ne arkadaşlar? Çiçeklerin solması. Değil mi? Peki neden bu çiçekler solmuş? Bir haftadır sulanmadığından. Bakın burada da dığından diğinden ifadesini görüyoruz. Burası da bu cümlenin neden kısmıdır arkadaşlar. Olayları yanlış anladığı için bize darıldı. Sonuç ne arkadaşlar? Bize darıldı. Burası sonuç. Peki neden bize darıldı? Olayları yanlış anladığı için. Bakın yine burada neyi görüyoruz? Dığı için, diği için ifadesini görüyoruz. Dün akşam seni arayamadım. Çünkü telefonum kapandı. Arkadaşlar çünkünün bulunduğu cümlelerde bakın şimdiye kadar önce neden sonra sonuç geldi. Önce neden sonra sonuç. Önce neden sonra sonuç. Ama çünkünün bulunduğu cümlelerde tam tersidir. Önce sonuç gelir, sonra neden gelir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bak sonuç ne? Seni arayamadım. Peki neden seni arayamadım? Çünkü telefonum kapandı. Bakın neden ve sonuç diğer cümlelere göre yer değiştirdi. Kar yağışından dolayı yollar kapandı. Yolların kapanması sonuç arkadaşlar. Peki neden yollar kapandı? Kar yağışından dolayı. Bakın burada da ne var? Den dolayı var. Yine burası neden. Peki arkadaşlar kar yağmış mı? Evet yağmış. Yollar kapanmış mı? Evet kapanmış. Yani hem neden hem de sonuç kısmında belirtilen iş gerçekleşmiş diyoruz. Buna dikkat edelim neden sonuç cümlelerinde. Geldik arkadaşlar bir diğer konumuz amaç sonuç cümleleri. Amaç nedir arkadaşlar? Amaç bizim bulunduğumuz yerle olmak istediğimiz yer arasındaki mesafedir. Yani şöyle düşünün. Biz bir sınavdan 60 puan aldık ama bizim hedefimiz 100 puan almak. Arkadaşlar bu aradaki 40 puan nedir? Bizim amacımızdır arkadaşlar. Tamam, burası bizim amacımız oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Bakın neden sonuç cümlelerinde ne dedik? Hem neden hem de sonuç kısmı gerçekleşmiş dedik. Ama amaç sonuç cümlelerine dikkat ederseniz amaç gerçekleşmemiştir. Zaten amaç neydi? Yapılmak istenen, bulunduğumuz yerle olmak istediğimiz yer arasındaki mesafeydi.
Mesela şöyle düşünelim. Bugün pilot olan bir kişinin, hali hazırda pilotluk görevini yapan bir kişinin pilot olmak gibi bir amacı olamaz. Ama kimin pilot olmak gibi bir amacı olabilir? Hali hazırda pilot olmayan birinin. Mesela siz şu an öğrencisiniz. Sizin öğrenci olmak gibi bir amacınız olabilir mi? Olamaz. Zaten siz öğrencisiniz çünkü. Evet. Dolayısıyla amacın gerçekleşmediğini buradan ifade edelim bu örneklerle. Peki bir eylemin hangi amaçla yapıldığını ve sonucunda ne olduğunu ifade eden cümlelere ne diyormuşuz? Amaç sonuç cümleleri. Amaç bulunduğumuz nokta ile olmak istediğimiz nokta arasındaki mesafedir. Bunu da açıkladık. Amaç sonuç cümlelerinde amaç kısmında belirtilen iş gerçekleşmemiştir. Bakın arkadaşlar ne dedim? Bak neden sonuçta ne vardı? Hem neden kısmında belirtilen iş hem de sonuç kısmında belirtilen iş gerçekleşmiştir. Ama bakın burada amaç sonuç cümlelerinde amaç kısmı gerçekleşmemiştir. Sonuç kısmı gerçekleşmiştir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Mesela bunu bir örnekle açıklayalım hemen burada. Diyor ki işte kitap okumak için odaya gitti. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş odaya gitmiş mi? Evet gitmiş. Burası ne sonuç? Peki hangi amaçla odaya gitmiş? Kitap okumak için. Burada biz ne diyoruz? Amaç. Peki odaya gitmiş. Tamam, sonuç kısmı gerçekleşti. Peki kitap okumuş mu? Bakın bilmiyoruz. Amacı ne zaten? Kitap okumak. İşte bakın burada amaç kısmı gerçekleşmemiş diyoruz arkadaşlar. Yani bizler cümledeki amacın gerçekleşip gerçekleşmediğini bilemeyiz. Adam kitap okumak için odaya geçti ama acaba kitap okudu mu okumadı mı bunu bilmiyoruz. Cümleye amaç sonuç anlamı katan bazı ifadeler var arkadaşlar. Yine bunlar da şu şekilde mek için, mak için. Yine amaç sonuç cümlelerinde en çok göreceğiniz ifade burası arkadaşlar. Burada gitmek için, gelmek için, yapmak için, okumak için, dinlemek için, söylemek için bunların hepsi amaç sonuç anlamı katar cümle. Yine amacıyla, diye, maksadıyla, üzere. Zaten maksat, amaç ve gaye. Arkadaşlar bu üçü zaten eş anlamlıdır. Zaten bunlar cümleye amaç sonuç anlamı katar. Amaç sonuç cümleleri sonuç kısmına sorulan hangi amaçla sorusuna cevap verir diyoruz. Cümlede yer alan için kelime bir cümle amaç sonuç cümlesi mi değil mi? Bunu anlamak için şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. İçin kelimesinin bulunduğu yere amacıyla getiriyoruz. Bakın buraya yazdık. Amacıyla getiriyoruz. Ve eğer cümleyi okuyoruz. Bak cümleyi okuyoruz. Eğer anlamlı oluyorsa biz bu cümleye ne diyeceğiz? Amaç sonuç cümlesi diyeceğiz. Neymiş arkadaşlar? Bir daha tekrar edelim. Bir cümlenin amaç sonuç cümlesi olup olmadığını anlamak için cümledeki için kelimesi yerine amacıyla getirip cümlenin tamamını okuyorum. Eğer anlamlı oluyorsa ben buna ne diyorum? Bu bir amaç sonuç cümlesidir diyorum arkadaşlar.
Şimdi amaç sonuç ile neden sonuç arasındaki farkları söyleyelim arkadaşlar. Bu çok karıştırılıyor. Bakın en temel fark neydi arkadaşlar? Amaç sonuç ile neden sonuç cümlesi. En önemli fark amaç sonuç cümlelerinde amaç kısmında bildirilen işin gerçekleşmemiş olması, neden sonuç cümlelerinde ise neden kısmında bildirilen işin gerçekleşmiş olmasıdır. Bunu zaten daha önce de söyledim videonun başında. Bakın örnek üzerinden açıklayalım. Parka gitmek için annesinden izin aldı. Şimdi sonuç ne arkadaşlar? Annesinden izin aldı. Peki hangi amaçla annesinden izin aldı? Parka gitmek için. Bak burada ne görüyorsunuz? Mek için, mak için ifadesini görüyorsunuz. Peki arkadaşlar annesinden izin aldı. Tamam. Peki parka gitti mi? Bakın bilmiyoruz. Ama gitmek için izin aldı. Ama gidip gitmediğini bilmiyoruz. Dolayısıyla o yüzden burası ne arkadaşlar? Amaç sonuç cümlesi. Ama şuna bakalım. Parka gittiği için mutluydu. Sonuç ne burada arkadaşlar? Mutluydu. Peki neden mutluydu? Parka gittiği için. Bakın burada ne var zaten? Dığı için, diği için ifadesi gene var. Peki bakalım parka gitmiş mi? Evet gitmiş. Mutlu mu? Evet mutlu. Bakın hem neden kısmı hem de arkadaşlar sonuç kısmı ne yapmış? Gerçekleşmiş. İşte amaç sonuç ile neden sonuç arasındaki en temel fark bu. Amaç sonuç cümlelerinde amaç kısmı gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Ama neden sonuç cümlelerinde neden kısmı yaşanmış bitmiştir. Yani biz bunu biliriz, kesindir. Bakın bu adam parka gitmiş. Ama biz burada yukarıdaki cümlede parka gitmek için izin almış. Ama parka gidip gitmediğini bilmiyoruz. Bu detaya dikkat ederseniz bunu karıştırmazsınız arkadaşlar. Bunu da böyle söylemiş olayım. Şimdi amaç sonuç cümlelerini inceleyelim. Sınavda başarılı olmak için çok çalışıyor. Bakın sonuç ne arkadaşlar? Çok çalışıyor. Peki hangi amaçla çok çalışıyor? Sınavda başarılı olmak amacıyla. Bakın burada için yerine getirin amacıyla arkadaşlar. Sınavda başarılı olmak amacıyla çok çalışıyor. Uydu. O zaman zaten bu bir amaç sonuç cümlesidir. Peki sınavda başarılı olmuş mu? Bakın bilmiyoruz. Amacı ne zaten? Başarılı olmak. Otobüse yetişeyim diye koştum. Bakın koştum sonuç. Peki hangi amaçla koştum arkadaşlar? Otobüse yetişeyim diye. Yani otobüse yetişmek için. Burası gene ne amaç? Peki ben otobüse yetişmiş miyim? Bilmiyorum yine bakın. Amacım yetişmek. Yani gerçekleşmediğini bilmiyorum. Şehir trafiğini rahatlatmak amacıyla insanlar bisiklete binmeye teşvik ediliyor. Sonuç insanların bisiklete binmeye teşvik edilmesi. Peki neden insanlar buna teşvik ediliyor? Şehir trafiğini rahatlatmak amacıyla. Burası da nedir arkadaşlar? Amaç kısmıdır. Peki şehir trafiği rahatlamış mı? Bakın bilmiyoruz yine. Amaç rahatlatmak. Yürümek için sahile indim. Şimdi sahile indim sonuç arkadaşlar. Tamam. Peki hangi amaçla sahile indim? Yürümek için. Buraya ne diyorum? Amaç cümlesi diyorum. Peki yürümüş müyüm? Bilmiyorum.
Ama o amaçla sahile inmişim. Dolayısıyla bakın burası yine gerçekleşmemiş. Annemin ellerinden poşetleri alayım diye ona doğru yürüdüm. Bakın ona doğru yürüdüm sonuç kısmı. Peki hangi amaçla ben ona doğru yürüdüm? Ellerinden poşetleri almak amacıyla alayım diye, yani amaç. Peki ellerinden poşeti aldım mı? Yine belli değil arkadaşlar. Yani gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz. Dolayısıyla işte bu sebeple bunlara biz amaç sonuç cümlesi diyoruz arkadaşlar. Peki geldik bir diğer cümlemiz koşul sonuç cümleleri. Bu da arkadaşlar bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlıdır burada. Yani bir eylem gerçekleşirse ancak öbürü gerçekleşir ya da gerçekleşmezse diğeri gerçekleşmez. Yani burada eylemlerin birbirine bağlılığı söz konusu. Peki cümleye koşul anlamı katan bazı ifadeler var. Bunlar hangileri? SSA zaten şart kipi arkadaşlar. Eğer, bir de dıkça dikçe var, ınca ince var, işte üzere var, mı mi var. Bakın bunlar cümleye amaç sonuç anlamı, pardon özür dilerim, koşul sonuç anlamı katan ifadeler arkadaşlar. Şimdi bunları örnek üzerinden söyleyelim. Bir de size bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Son zamanlarda yayınlanan bazı örnek sorularda ve kazanım testlerinde şu ifadeyi çok görüyoruz. Size şöyle sormuyor arkadaşlar. Mesela demiyor ki yukarıda 4 tane cümle vermiş mesela. Bu cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Diyor ki mesela üçüncü cümlede bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlıdır ya da bağlanmıştır. Aslında sana ne demek istiyor? Hangisi? Yani işte üçüncü cümle koşul sonuç cümlesidir diyor aslında. Ne yapıyor? Bunu direkt söylemiyor, lafı dolandırıyor. Ne diyor? Bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlanmıştır. Bu ifadeyi gördüğünüzde siz hemen koşul sonucun size sorulduğunu anlayın arkadaşlar. Devam edelim. Örneklerimize bakalım. Bunun üzerinden konuşalım. Ödevlerini yaparsan oyun oynayabilirsin. Bakın oyun oynaması neye bağlı arkadaşlar? Ödevlerini yapmasına. Bakın burası koşul, burası sonuç. Bakın oyun oynama eyleminin gerçekleşip gerçekleşmemesi ödevlerini yapma eylemine bağlı. Yaparsa oynar, yapmazsa oynayamaz. Çalıştıkça başarılı olursun. Sonuç ne arkadaşlar? Başarılı olursun. Peki hangi şartla başarılı olursun? Bunun koşulu ne? Çalıştıkça. Dolayısıyla arkadaşlar bu da yine koşul sonuç cümlesidir. Bak başarılı olmak eylemi neye bağlanmış? Çalışmaya. Çalışılınca başarılı olunur. Çalışmazsa başarılı olamaz demek istiyor. Sen nöbet yerine gelince ben oradan ayrılırım. Arkadaşlar benim oradan ayrılmam neye bağlı? Senin nöbet yerine gelmene bağlı. O yüzden burası ne? Koşul. Eğer sen nöbet yerine gelirsen ayrılırım. Gelmezsen ayrılırım. Burada da önce inceyi görüyorsunuz. Ne yapmış? Bak şu cümlede dıkça dikçe vardı.
Burada da SSA vardı arkadaşlar. Cümleye koşul anlamı katmış. Kalemlerimi geri vermek üzere alabilirsin. Alabilmesinin şartı ne arkadaşlar? Geri vermek. Dolayısıyla bakın yine burada bir koşul ve burası da bunun sonucu arkadaşlar. Zenginlik ancak başkalarına faydası oldu mu anlamlı olur. Peki zenginliğin anlamlı olması sonuç neye bağlı arkadaşlar? Başkalarına faydasının olmasına bağlı. Dolayısıyla burada da mı ne yapmış? Cümleye koşul sonuç anlamı katmış diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Karşılaştırma cümleleri. Arkadaşlar burada da kıyaslama, karşılaştırma ne diyoruz? En az iki varlık, iki kavram veya durumun benzer veya farklı yönlerden kıyaslanmasına karşılaştırma denir. Buradan şunu anlıyoruz. Karşılaştırma sadece farklı yönlerle yapılmaz. Benzer yönlerden de ne yapılabilir? Karşılaştırma yapılabilir arkadaşlar. Benim boyum da seninki kadar. Yani senin boyun kadar. Bak ne yaptı? İkimizin boyu da aynı uzunlukları. Bu benzer özellik bakımından ne yapmış oldu bu cümlede? Karşılaştırmış oldu. Cümleye karşılaştırma anlamı katan bazı ifadeler var arkadaşlar. Yine bunlar da ipuçları. En, gibi, göre, kadar, daha. Arkadaşlar bunları karşılaştırma cümlelerinde çok sık görürsünüz. Bir not verdik arkadaşlar burada. En kelimesini gördüğünüz her yerde arkadaşlar karşılaştırma vardır. İstisnasız. Bunun istisnası yok. En kelimesini nerede görürsen yapıştır arkadaşlar. Burada ne var? Karşılaştırma var diyoruz. Mesela örnekte demiş sınıfın en uzunu Ayşe'dir. Peki kime göre en uzunu Ayşe'dir arkadaşlar? Sınıftaki diğer öğrencilere göre. Bakın ne yaptı? Ayşe ile arkadaşlarını karşılaştırdı. Aslında burada ne var? Yine burada bir örtülü anlam var aslında. Dolayısıyla bunu kaçırmayalım arkadaşlar. Ne diyoruz? En ifadesinin bulunduğu her yerde ne var? Karşılaştırma var. Aynı şeyi daha için de söyleyebiliriz. Yalnız daha kelimesi arkadaşlar bazı cümlelere zaman anlamı katabiliyor. Mesela annem daha gelmedi. Annem daha gelmedi. Bakın. Şimdi burada daha yerine henüz getiriyorum. Annem henüz gelmedi. Bakın burada daha ne yaptı? Cümleye zaman anlamı kattı. Arkadaşlar bunun dışında yani daha kelimesi zaten cümleye ya zaman anlamı katar ya da karşılaştırma. Bunu anlamak için ne yapın? Dahanın yerine henüz getirin. Eğer uyarsa demek ki cümleye zaman anlamı katmış. Ama uymazsa kesinlikle ne diyoruz? Cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır diyoruz.
Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Bugün hava düne göre daha soğuk. Bakın bugünkü havayla dünkü havayı ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Şirketin ihracat kapasitesi geçen yıla oranla artış gösterdi. Bakın geçen yılla bu yılı aslında burada karşılaştırıyor. Başarmanın en önemli yolu çalışmaktır. Bakın başarmanın başka yolları da var ama en önemlisi çalışmak. Neye göre? Diğer yollara göre. Bakın en olduğu için ne dedim burada? Kesinlikle karşılaştırma var. Şiir yazmak hikaye yazmaktan daha zordur. Burada da ne yaptı? Şiir yazmakla hikaye yazmayı karşılaştırdı. Bu yıl yazılı notlarım daha yüksek. Bakın bu yılla önceki yılları karşılaştırdı ve daha yüksek dedi arkadaşlar. Bunlar da bizim karşılaştırma cümlelerimiz. Arkadaşlar konu bu video bu kadar olsun. Ben şey yapacağım. Bir video daha çekeceğim. Bunu da arkadaşlar kazanım testlerinden ve bursluluk sınavlarından aldığım sorularla konuyu pekiştireceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.